Herkese merhaba. Bugün gene bir gezi videomuzda birlikteyiz. Bugünkü yerimiz İzmir Doğal Yaşam Parkı. Doğal Yaşam Parkı'nın neler olduğunu, hangi hayvanların bulunduğunu şimdi birlikte gezerek gidiyoruz. Hadi başlayalım. Broşürü aldıktan sonra yola devam ediyoruz. İlk uğrak yerimiz kuğular. Birinci nokta olarak gösteriyor zaten kuğu göletler. Ancak şu an hava çok sıcak olmasından dolayı kuğular maalesef gördüğünüz üzere yok. Birkaç tane örneği bulabilirsek şimdi paylaşacağız. Canlılar dünyasını sınıflandırırken kuş türleri olarak geçen kuğuların göleti burası. Doğal yaşam yerleri. Doğal Yaşam Parkı'nın hayvanat bahçelerinden en büyük farkına gelecek olursak, hayvanat bahçelerinde dar alanlara sıkışan hayvanlar yerine burada daha özgür hareket olan alanları olan hayvanlar var. Ve bakın gidiyor. Canlı canlı görmek çok güzel. İkinci uğrak noktamız da mirketler. Evet bakın. Burada doğal yaşamlarında oldukça mutlular. Bu şekilde. Kesinlikle hayvanlara yiyecek içecek atmak yasak. Çünkü buradaki veterinerler hayvanların belirli diyetlerine göre belirgin yiyecekleri veriyorlar. Her yiyecekleri vermeleri yasak. Üçüncü bölgede ise kangurular var. Şöyle yatıyorlar, arkada görebilirsiniz. Burası da kanguruların yaşam alanları.
Şu ileride şurada görebilirsiniz. Şöyle biraz kangurulardan bahsedelim. Kangurular hayvanlar aleminin memeliler grubuna girer. Kanguruların tek farkı memelilerin keseliler bölümüne girerler. O yüzden yavruları belirli bir süre geliştikten sonra keselerin içerisinde yavrularının gelişimini tamamlarlar. Hadi devam edelim diğer gezilerle. Evet, hayvanların diğer bir yaşam alanı da burası. Burada sıcaktan dolayı yatıyorlar. Evet, burada da tavus kuşlarını görüyoruz. Bu şekilde tavus kuşlarını hep renkli biliyoruz ama beyaz tavus kuşları da bulunmakta. Tabii ki her an kuyruklarını açmıyorlar maalesef. Hadi devam edelim. Sosyal medyalarda çok görmüşsünüzdür bu pandanın yediği bambular. İşte onlar bunlar. Bu şekilde bayağı da büyük yapılar. Evet, burada da gri orman tavuğunu görüyorsunuz. Bu şekilde gri orman tavuğu. Bu kadar yakından canlı ancak doğal yaşam parkında olurdu. Kendi şu an kafesin dışında bu şekilde gidiyor bakın. Evet, şimdi de Afrika savanına doğru gidiyoruz. Bakalım Afrika savanında neler göreceğiz. Afrika savanındaki hayvanlara bakalım. Zürafa var gördüğünüz gibi. Hava biraz sıcak olduğu için gölgede. Deve kuşları bakın. Orada zebralar. Şöyle muhteşem duruşuyla zürafa. Hayvanların dikkat ederseniz yaşam alanları gayet özgür ve açık. Sıkışmış hapislerde gibi değiller. Gördüğünüz gibi bu şekilde zebralar, zürafalar var Afrika savanında. Evet, burada da deve kuşunu görüyoruz. En büyük özelliği bakın buranın geniş bir alan olması. Hayvanlar kesinlikle kafeste gibi değil. O yüzden zaten ismi Doğal Yaşam Parkı. Bu yüzden uluslararasından da kabul edilmiş bir park burası. Burası Afrika savanı. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi Doğal Yaşam Parkı'nın su aygırı bölümündeyiz. Bakarsanız şurada iki tane su aygırı. Böyle aradan bir görüntü buldum. Biraz ağaçlık bir yerden. Çok yaklaşmakta tabii ki izin yok. Gördüğünüz gibi bakın bir su aygırı. Evet, şu an farklı görüntüler var. Kendi kalktı şu an, gösteriyor kendini. Evet. Muhteşem büyüklükteler. Otçul canlılar bunlar. Ve gitti.
Hadi devam edelim su aygırlarıyla. Evet, su aygırlarının alanındayız. Şurada. Umalım da ağzını açsın. Muhteşem bir görüntüsü olacak çünkü. Kocaman canlılar. Çok büyükler. Otçul canlılar. Bu yüzden otlak alanlara ihtiyaç duyuyorlar. Evet, muhteşem büyüklükteler. Bu şekilde sularda yüzüyorlar. Su bulamadıkları zaman derileri kurumasın diye çamurla da bulayabiliyorlar kendilerini. Bakın bir tane de şurada var. Aradan böyle göstereceğim size. Evet. Muhteşem büyüklükte hayvanlar. İnanılmaz büyüklükte. Keşke ağızlarını açabildiklerini görsek. Gerçekten büyük bir görüntü. Evet, sudan çıkıyor, çıkıyor. Şu an sudan çıkıyor bakın. Evet, ağzını açacak mı? Onun heyecanındayız. Ama kendisini saklamayı tercih etti. Evet, otçul olduklarını söylemiştim. Şu anda beslenme zamanı bakın. Gerçekten büyük dişleri var. Ama tabii ki her otçulda olduğu gibi kesici dişlerinden çok öğütücü dişleri yer alan canlı su aygırları bunlar. Otçul canlılar. Şöyle Afrika savanları arkamdayken şöyle biraz çekelim. Evet. Burada Afrika savan hayvanları, şöyle az ilerisinde şu tarafta ise su aygırları sularında bulunuyor. Biraz böyle devam edelim bakalım. Yeşillik, doğa bu şekilde. Evet, şimdi sırada da emular var. Emular nedir derseniz deve kuşlarından sonra en büyük ikinci kuşlardır. Emular. Burası da emuların yaşam alanı. Kuş türlerindendir. Kuş türleriyle ilgili bildiğimiz tüm özellikler emular için de geçerlidir. Kanatlarının olması. Ancak uçamayan kuş türleridir bunlar da. Gene deve kuşu gibi büyük türlerdir. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi burada seyir terası yapmışlar. Böyle yukarıdan izleyebilmemiz için ama maalesef ağaçlar büyüdüğü için seyir terası tamamen zürafaları falan kapatmış. Hadi şimdi inelim seyir terasından. Evet, şimdi yeni bir yere gidiyoruz. Sırtlan, ayı ve kurt. Evet, şu anda da Vaşak'tayız. Kedigillerden bu da etçil bir hayvan. Beyaz et ve kırmızı etle besleniyor. Evet. Gördüğünüz gibi tam kedi özellikleri. Bakın şurada da bir tane var. Gölge alanları seçmişler sıcaklarda tabii ki.
Evet, burası da kurtların yaşam alanları. Bakın şurada hareketlerini görebilirsiniz. Hareket ediyorlar. Çeşitli gölgelik alanlar, dinlenmelerini sağlayacak yerler yapılmış. Bu şekilde geniş bir alan. Bakarsanız böyle büyük geniş bir alan. Hemen vaşağın yanından kurtlara geçiyoruz. Haydi devam. Evet, burada ayıların yaşam döngüsü var. Şu şekilde. Ve sonrasında da ayıların yaşam alanı ancak şu anda maalesef dışarıda değil. Bu şekilde. Az önce ayıları göstermiştik. Burada serinde bakın yatıyorlar. Hava biraz sıcak olduğu için gölgede bu şekilde yatıyorlar. Evet, şimdi sırtlanların yerlerine geldik. Sırtlanlar için şöyle bir şey var. Leş yiyici olarak söylenirler. Mesela aslanlar avlanır. Avlandıktan sonra leşlerini sırtlanlar e, alırlar. Leş yiyicilerdir. Bir de sırtlanların asıl yöneticileri her zaman dişilerdir. Dişiler yönetici konumundadır. Ve sırtlanlar da dişinin yöneticiliğinde büyük bir kabile ile birlikte leşlerle beslenebilirler. Ancak şu anda açıkta maalesef sırtlan yok. Evet, şimdi de keçilerin olduğu yerdeyiz. Şöyle yavrularıyla birlikte. Evet, şimdi kızıl geyikleri görelim. Burada gördüğünüz gibi kızıl geyikler. Bunlar otçul canlılar. Şöyle. Evet, burası da onların yaşam alanı. Oldukça büyük canlılar bakın. Hepsi burada duruyor. Evet, hadi biraz daha yakından bakalım. Bu şekilde. Şimdi de midilli ve lamalara geliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi midilli ve lamalar. Evet, lamalar. Şu anda tam olarak bize bakıyor.
Evet, şu anda bize bakıyor. Döndü. Evet, sıcağa dayanıklı, çöllerin en dayanabilen hayvanlarından biri develerdeyiz şimdi. Tek hörgüçlü develer bunlar. Develer çöldeki susuz hayatlarına depoladıkları yağlar sayesinde dayanabiliyorlar. Bu yağları çözdükleri zaman ortaya çok fazla miktarda su çıktığı için develer çok sıcak havalara dahi dayanabiliyor. Burada gördüğünüz gibi. Ve büyük yaşam alanları. Evet, şimdi yeni yerimiz kuşlar. Evet, şimdi kuşların evine giriyoruz. Biraz egzotik bir giriş olacak. Evet. Wow. İşte buradayız. Evet. Kuşlar. Tabii ağaçlar çok büyüdüğü için bazı yerlerdeki görüntüler net elde edilemiyor. Evet. Böyle esrarengiz alanlar var.
Rengin güzelliğini.
Şimdi bir ilki yaşayacağız. Tavus kuşunu ilk kez bu kadar yakından göreceğiz. Ve kuş cennetinin değişik çıkışı. Evet, bunlar da kuşlar. Yırtıcı kuşlar. Bu şekilde. Kafesleri. Evet, şimdi papağanlar. Biraz susup seslerini dinlemenizi isteyeceğim. Evet, kuş sesleri. Şimdi de sıra maymun adası. Evet, maymunları da böyle görebilirsiniz.
Şimdi sırada Asya filleri. Bahadur filini duymuşsunuzdur. on dört Şubat bin dokuz yüz altmış dört günü İzmir'e ilk kez adım atıyor. iki üç yaşlarında olduğu bilinen bu fil buraya geldiğinde tam kırk yılını burada geçiriyor. Geçirdikten sonra yirmi bir Temmuz iki bin yedi günü hayatını kaybediyor ve Doğal Yaşam Parkı'ndaki bu alana Bahadur fili gömülüyor. Ona ithafen şöyle bir fil heykeli de yapılmış durumda. Gömüldüğü alan burası. iki bin yedi yılında vefat eden fil. Evet, fillerin olduğu yerdeyiz. Filler biraz uzakta olduğu için görünmüyor. Daha yakın görüntü elde edebilirsem göstereceğim. Şöyle biraz yürüyerek görüntüyü çekelim. Burada gördüğünüz gibi. Evet, yeşil alan. Burada da Begümcan'ın hikayesini görebilirsiniz. İzmir Doğal Yaşam Parkı'nı ikinci ayak basan hayvanmış. Begümcan'ın çocuğu Deniz Bebek. Onunla ilgili bilgiler. Evet, fillerin olduğu alandayız. Şu anda filin gelişini görüyorsunuz. Canlı görüntüler bunlar, bakın. Fil yürürken gerçekten oldukça büyük bir hayvan, bakın. Evet. Çok büyük. Burası da onun yaşam alanı. Evet. Şimdi de evet, burası da Puma'nın yeri. Gerçi şu anda Puma nerede tam olarak belli değil ama Pumalarla ilgili şöyle bir bilgi verelim. Ortalama haftalık altı kilogram kadar et yiyebiliyorlar. Evet, burada da aslanlar var ama böyle camdan dolayı biraz yansıma oluyor. Şurada biri yatıyor, biri ayakta bir şekilde duruyor. Aslanların yaşam alanı burası da. Şu şekilde. Evet, şimdi bir aslan daha göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi yatıyor, bakın. Bir aslan da. Evet, şimdi de kaplanlarda. Bakın. Burada gölgede serinliyor. Hava biraz sıcak. Bu sıcakta serinliyor. Şöyle yaşam alanı da burası. Bu şekilde.
Şöyle aradan size kaplanı da göstereyim. Şurada bakın. Şöyle. Biraz ağaçların arasından tam olarak görüntü elde edemiyorum ama şu şekilde görebilirsiniz. Bakın uzandı.
Hadi bu aslan. Fatma. Fatma. Sen bunları
Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlere İzmir Doğal Yaşam Parkı'nın tanıtımını yapmıştım. Doğal Yaşam Parkı dört yüz yirmi beş bin metrekarelik bir alana kurulmuş çok büyük bir alan. Hayvanat bahçelerinden farklı olarak hayvanlar burada daha özgür, daha geniş alanlarda yaşıyorlar. İzmir'e eğer yolunuz düşerse buraya gelmeyi mutlaka unutmayın. İzmir Doğal Yaşam Parkı. Kanala abone olup diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.